Selamlar arkadaşlar. Ben on A sınıfından Batı Mert Düzgün. Bugün sizlere bilgisayar ağları ve ağ çeşitlerini anlatacağım. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle ağın ne olduğundan bahsedelim. Ağ, iki veya daha fazla bilgisayarın kablolu ya da kablosuz iletişim araçları üzerinden yazılım ve donanım bileşenleri ile birlikte bağlanarak meydana getirilen sistem olarak tanımlanabilir. Arkadaşlar, sizlere şimdi bağlantı çeşitlerinden olan kablolu bağlantıyı anlatacağım. Kablolu bağlantı ağdaki cihazların birbirlerine kablo vasıtası ile bağlandıkları yapıdır. Kablolu bağlantıda kablo uzunluğunun artması demek, iletişim performansını olumsuz etkilemesi demektir. Bu bağlantı türünde kullanılan kablo türüne göre bağlantı hızında değişiklikler olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi bağlantı çeşitlerinden kablosuz bağlantıyı sizlere kısa bir şekilde anlatacağım. Kablosuz bağlantı, kablolu iletişime alternatif olarak uygulanan radyo frekansı teknolojisini kullanarak havadan bilgi alışverişi yapan esnek bir iletişim şeklidir. Bu bağlantı şeklinde ağdaki cihazlar birbirleri ile kablosuz cihazlar ve ekipmanlarla bağlantı oluştururlar. Şimdi ise ağ çeşitlerinden LAN'ı anlatalım. Yani neydi? Yerel ağ sistemi. Bir kurum veya kuruluşta bir oda içinde bir veya birkaç bina arasında Ethernet kartları, kablo ve sonlayıcı veya hub ile oluşturan ağ sistemine LAN denir. Evet arkadaşlar, şimdi de sizlere önemli bir bilgi aktaracağım. Yerel ağların en büyük faydası yazılım ve donanım kaynaklarını ağ kullanıcıları tarafından ortak kullanılmasına izin vermesidir. Yani bu kaynaklara yazıcılar, sabit diskler, C D sürücüler, kelime işlemci, tablolama, veri tabanı programları örnek verilebilir. Arkadaşlar, sırada M A N yani Middle Area Network var. Yani nedir bu? Orta ölçekli ağ sistemidir. Bir kampüs içinde veya şehir içinde yönlendirme, güçlendirme ve doğrulama işlemleri için yardımcı ağ aygıtlarına gereksinim duyar. Bünyesinde birden çok LAN sistemi barındıran ve birbirine bağlayan ağ sistemidir. Bunlara en güzel örnek intranet sistemidir. Şimdi ise geldik W A N'a. Geniş kapsamlı ağ sistemidir. Birden fazla M A N sistemini birbirine bağlayan ve doğru veya doğrudan doğruya dışarıdan modemler yardımıyla bağlanılarak ağa bağlanılabilen sistemlerdir. Bu sisteme en güzel örneği internet teşkil eder.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki ağ çeşidimiz V P N. Peki nedir bu V P N? Virtual Private Network yani sanal özel ağ teriminin kısaltılmış halidir ve en temel anlamıyla internete başka bir I P adresi üzerinden bağlanmanızı sağlayan hizmettir V P N. Ve V P N bağlantınızı güvenli hale getirir. Ayrıca herhangi bir ağa bağlanırken sizin bağlantınızı şifreler ve kimliğinizin bulunamamasını sağlar. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik son ağ çeşidimize, depolama alan ağı yani S A N. S A N'dan kısa, çok kısa bir şekilde bahsedelim. S A N sunucuları depolama birimlerine, depolama birimlerini birbirlerine ve sunucuları birbirine bağlayan ağ çeşididir. Evet arkadaşlar, şimdi ise geldik ağ sisteminin bileşenlerine. Peki ağ sisteminin bileşenlerinde ne vardır? Bilgisayar vardır. Hemen kısaca bir anlatalım. Bir ağ sistemi en az bir server yani sunucu ve buna bağlı olarak client yani istemcilerden oluşur. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bağlantı ve iletişim elemanlarından kısaca bahsetmek istiyorum. Hızlı hızlı anlatacağım. Ethernet kartı, kablolar, hub, hub'ı bilmeyenlerimiz olabilir. Kısaca açayım. Twisted bir kablo ve R J kırk beş konnektörlerle oluşturulan ağ sistemlerinde ağın temel dağıtım elemanlarıdır. Bu kadar. Sonrasında switch. Switch de nedir? Hub gibi dağıtım elemanı olup veri anahtarlama ve iletinin güçlendirilmesini sağlar. Sonrasında geçit, tekrarcı, tekrarlayıcılar, modem, harici modemler ve dahili modemler diye sıralayabiliriz. Bu kıymetli vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ederim.
Never gonna give you up. I'm never gonna let you go. Never gonna say goodbye. No. Never gonna give you up. I'm never gonna.